Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Bismillahirrahmanirrahim. Lekad kâne lekum fî Rasûlillâhi usvetun hasene. İlâ âhiril âye. Sadakallahul azim. Muhterem müminler, Allah'a sonsuz şükürler olsun. Bizi yine bir Mevlid kandiline ulaştırdı. O son peygamberi, o son peygamberin doğumundan dolayı anma imkanını lütfetti. Hepimizin milletçe daha nicelerine sağlık, mutluluk, huzur, birlik ve beraberlik içerisinde ulaşmamızı nasip etmesini Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Ve bu anma toplantılarının sadece anma olarak kalmamasını, o Nebiler Nebisini, o son peygamberi anlama ihtifallerine, toplantılarına dönüştürmemizi de nasip eylesin. Evet, biz onu sadece anmakla yetinemeyiz. Anlamak zorundayız. Evet, biz onu anlamalıyız ki hayatı anlayalım, varlığı anlayalım, varlığımızın farkına varalım, varlığımızı doğru anlamlandıralım. Dolayısıyla hem bu dünya hayatımızı güzelleştirelim, hem de öte dünyamızı güzelleştirelim. Biz onu anlayalım ki Kur'an'ı anlayabilelim. Çünkü biz onu anlamadan, o Nebiler Nebisi'ni anlamadan Kur'an'ı anlayamayız. Kur'an'ın ilk ve en mükemmel müfessiri, açıklayıcısı o Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dır. Onun için biz onsuz edemeyiz. Onsuz İslam'ı ve Kur'an'ı düşünemeyiz. Eğer biz böyle bir peygamberin rehberliğine mazhar olmasaydık, Kur'an'da namaz gibi temel ibadetin bile farz olduğunu anlardık ama nasıl kılacağımızı anlayamazdık. Evet, o artık son peygamber, ondan sonra hiçbir peygamber gelmeyecek, hiçbir kitap da gelmeyecek.
Çünkü o bize tek harfi bile değişmemiş ve değişmeyecek olan Kur'an'ı bıraktı ve o Kur'an'ı anlamamızın kılavuzluğunu yapan sünnetini bıraktı. Bu iki delilimiz elimizde kaldığı için artık yeni bir kitaba, yeni bir peygambere ihtiyaç yok. Değerli müminler, Nebiler Nebisi insanlara son derece düşkündü. لَقَدْ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مِنْ أَنْفُسِكُمْ عَزِيزٌ عَلَيْهِ مَا عَنِتُّمْ حَرِيصٌ عَلَيْكُمْ بِالْمُؤْمِنِينَ رَءُوفٌ رَحِيمٌ. Sizin içinizden bir elçi geldi ki size çok düşkün. Evet, size çok düşkün. Sizin en küçük sürçmeniz bile ona dokunuyor. Kime? İnsanlara. İnsanlara çok düşkün. Evet, ama müminlere de bunun ötesinde bir ilgisi var tabi. Onlar için de daha da merhametli ve acıyıcı. O Nebiler Nebisi bütün insanların hidayete kavuşmasını hem bu dünyada hem de ötede mutlu, huzurlu bir hayat sürmelerini istiyordu. Bunun için hayatını feda etti, ortaya koydu. Düşünebiliyor musunuz? Vahşi gibi bir insanın bile iman edip insanlaşmasını, insani yeteneklerini geliştirmesini, hem bu dünyada kalan hayatını güzelleştirmesini, hem de ötede mutlu olmasını istedi ve defalarca yalvardı durdu ona bile. Gel, Müslüman ol, kurtul. Evet, o Nebiler Nebisini bizim iyi anlamamız gerekiyor, örnek almamız gerekiyor. Evet, okuduğum, konuşmama başlamadan önce okuduğum ayette Allah, onun bizim için model insan olduğunu, örnek olduğunu söylüyor. Onu örnek almamız gerektiğini söylüyor. Tanımadan, onu anlamadan nasıl örnek alabiliriz? Bakın, taklit etmemizi istemiyor. Buraya dikkatini çekiyorum. Taklit etmemizi istemiyor. Örnek almamızı istiyor. Evet, bu ne demek? Bu şu demek. Onun tutum ve davranışlarını iyi anlamlandıracağız, iyi okuyacağız. Onun bu davranış ve tutumlarındaki kalıbı değil de o kalıba ruh veren özü iyi kavrayacağız. Ve o özü, o evrensel özü, o pörsümez özü, zaman aşımına uğramaz olan o özü işte günümüze taşıyacağız. Peygamberin hayatını güncelleştireceğiz.
Taklit emredilseydi bu mümkün olamazdı. Çünkü her davranışını aynen yansıtmamız gerekirdi ki bu mümkün değildi. Ama örnek almamız emredildiği için bu mümkün. Biz Nebiler Nebisi'nin hayatını çok iyi bileceğiz, çok iyi kavrayacağız, onun hayatını güncelleştireceğiz, günümüze taşıyacağız. O nasıl yaşayan Kur'an'dı? Biz de yaşayan Kur'an olmak için çalışacağız. Evet, dünya mutluluğunun ve ahiret mutluluğunun yolu buradan geçiyor çünkü.